Bir dakika bir susun. Çekime girdin mi? Herkese merhaba, ben Erkan Oyunda arkadaşlar. Evet, özellikle kızımı çekiyoruz. Kızıma yakın, yakınlar. Gel gel gel. Yakın çek. Şu anda hastadır. Bak baygın yaşıyor. Normalde bu çok enerjik bir çocuktur.
Kuzum.
Ama şu anda hasta olduğu için sadece elini hareket edebiliyor.
Hayatta durmaz.
Neden hasta acaba arkadaşlar?
Senin baban senin için doğurmuş canım.
Babam, senin baban.
Hiç gülmüyor bile
Babam
<laughs>
ya.
benim. Babam bu değil. Babam benim.
Ne oldu?
Babam benim.
O babası için güler değil mi?
Canım benim.
Gülersin.
Canım canım benim.
He? Güler misin?
Baba.
Çok
He, konuş
Ben senin
kötü valla.
baba.
babanım.
Çok kötü olmuş ya.
Baba.
Canım benim.
Baba.
Canım.
Az bir şey yoğurt yedirdim, onu da çıkardı gene.
Bebeğim canım.
Ama eli çok soğuk. Eli eli buz gibi.
Ateşi içine atmış çünkü.
Abu abu da şu anda buradaki şey e, panda. Panda mıydı? Küçük panda. Küçük panda burada.
Baba sana panda diyor kızım.
Panda şu anda e, sayılayı, sayılayı mı sayıyor artık?
Oyun oynuyor.
Ne yapıyorsun? Merhaba.
Kule yapıyor.
Merhaba. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun mesela orada? Ee, İngilizce konuşuyor arkadaşlar. Ee, siz belki anlamazsınız ama ben anlıyorum.
<laughs> Ya ne anladın?
Ee, sen sayıları öğreniyor musun?
Evet.
Kaçtır mesela o kaç?
Beş. Söyle.
Kaç o?
Beş.
O mesela
Ya kız neredesin?
Canım.
ne oldu?
Ne oldu kuzum?
Ne oldu?
Anne pro beş demek.
Ama yüzündeki geçiyor. Krem sürüyorum, geçiyor.
Arkadaşlar yüzündeki de sivrisinek soğuğu varmış. Biz e, bir aslında ben biliyordum da da şey gittik, dermatolojiye gittik.
Alerji, alerji kremi işe yaradı ama.
Dermatoloji artık ne? Dermatoloji aslında bir hiçbir şey yapmadı ki. Küçük bir mercek almış, mercek de bakıyor.
Ama ama krem işe yaradı. Ale,
Yani orada bak, yani biz gittik orada
alerji kremi verdi ya. Niye bağırıyorsun sen?
Allah'ım yarabbim alem. Sabah altıdan şey akşam altıdan gece on ikiye kadar orada kaldık. Sırf niye? Dermatolojinin ona gelecek ki ona göre ilaç yazar. İlaç ne yazdı? Bir tane ağrı kesici, bir tane de şey yazmış.
Onu da yazmıyordu. Ben söyledim yaz diye.
Bir tane krem yazmış.
Onu da yazmıyordu. Nasıl bir hastane ya? Şu an bu çocuğun antibiyotiğe ihtiyacı var. O niye bağırıyor?
Bak bu niye bağırıyor biliyor musun?
Niye bağırıyor?
Bu niye bağırıyor biliyor musun?
Bakayım niye bağırıyor?
Bunu buraya takamadı diye. Ah.
Bu kadar mı?
Evet, onun için bağırıyor. Ben yine takayım mı?
Tak.
Tamam, takıyorum.
<laughs> Ay.
Taksan da bağırıyor, takmasan da bağırıyor. Tamam, takmıyorum ha.
Cadı. Ee, çıkardı baba.
Tamam, hadi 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 şey şey yapalım. E, muayene edelim seni.
Ne oldu kuzum?
Ondan sonra buraya da
Esra'yı düzeltsene. Galiba bacakları çok ağrıyor ya. Vücudu çok ağrıyor ya.
Tamam.
Yürüyemiyor bile.
E, sen çık şöyle.
Yavaş yavaş yavaş. Vücudu ağrıyor yavaş.
Ah, şöyle.
Ah, eh, eh.
Yavaş yavaş. Vücudu çok ağrıyor ya. Yürümüyor. Yürümek bile istemiyor.
Çünkü halsizlik var. Ee, enerji şu anda yok. Enerji sıfır.
Vücudu ağrıyor, vücudu.
Evet.
Bacaklarını ovuyor bildiğin ya çocuk.
Normaldir. Bu niye bağırıyor? Sen niye bağırıyorsun? Bir dakika, sen muayene edeyim. Muayene edeceğim kızımı. Muayene edeceğim kızımı. Bir dakika, bir dakika.
Asel yapma öyle.
Bez.
Yapma.
Ne yapıyorsunuz?
Bez.
Bence dersen mavi.
Bez. Bez.
Mavi.
Evet, kızım da dün akşam biz hastaneye gittik. Bir dakika, bir dakika.
Evet. Ne? Siz hastaneye mi?
O da kaşını şöyle makasla kesmiş.
Nazik yaptım.
Aslında ceza, cezayı verecektim ona da nenesi olması cezayı sağlam verecektim.
Evet.
Nenesi dua etsin.
Neden yaptın kızım böyle bir şey?
Evet, daha değil.
Sen dua, dua isteseydin.
Bazen vurmadan ben de kendime vurdum böyle.
Bakayım.
Ben sana vurmadım. Ben sana büyük bir ceza verecektim.
Asel Merve. Sen neden böyle bir şey yaptın peki?
Baba ben, baba sen vur.
Kim sana dedi onu yap mesela?
Nazik yaptım.
Ya bu
He?
Baba.
bir de o camdan.
Bir dakika, bir dakika.
Nazik yaptım.
Nerede gördün ki sen bunu yaptın mesela?
Hmm, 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 hmm.
Yanlışlıkla yapmış.
Burada iki tane cam olduğu için
Bir dakika. Yok, o bir yerde görmüş. Nerede gördün?
Ben videoda gitmiş bir abi kaşığı kesti diye.
Bir dakika. Söyle.
camlarda.
Nerede?
Bu cam var ya.
Yok sen kaşını keserken neye, neye göre kestin yani?
Kaç.
Ne de aklına geldi ki, ki makası aldı kestin?
Evet. Ee, ablam abim bakmayana yerine onun gözü bu tarafta.
O ne ya, ben anlamadım ki.
Ne dedin anlamadım.
Böyle.
Yok yok, o demek istemiyor. Sen kaşını niye kestin? Nerede gördün ki kestin?
Laf cambazlığı
Hmm.
Bir yerde mi gördün?
yapma kızım.
Evet.
Nerede gördün?
Hmm.
Nerede?
Orada gördüm kendimi.
Televizyonda mı?
Yok.
Hayır hayır. Burada.
Ha.
Sen makası mı oradan aldın?
Hı hı. Evet.
Neden?
Makası orada aldı ama nerede kestin ama?
Hani ablasıyla abisi akşam proje ödevi yapıyordu ya.
He.
Bu da oradan makası almış. Biz evde de yokuz ya. Gitmiş kesmiş.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi biz sana ceza vermedik. Niye vermedik biliyor musun?
Ee, ceza vermediğini işte vuracakken ben de kendime böyle vurayım.
Ama bir daha yapma.
Of of of.
Hayır, hayır.
Öyle yapma.
Evet, çok güzel olur.
Yapma öyle bir şey yapma.
Öyle yapma.
Çok ayıp.
Dayak yok. Dayak ne hayvana atılır ne insana atılır.
Şiddetle çözüm olsaydı.
O zaman bir de kendimizi hayvan alalım.
Şiddet olmaz ama arkadaşlar eğer çok beğeni gelirse kızımıza ne ceza verelim onu, onu da yorumda yazın. Bir ceza verelim takipçilerim.
Kaşına bak ya.
Kaşını alan çocuk diye yazalım.
Tövbe tövbe.
Kızım
Sen kimsin?
Bakayım.
kaşını almış.
Bak şuraya bak. Allah aşkına bu
Oo.
Bak.
nedir ya?
Kızım almış, cezasını keseceğiz. Yorumda yazın. Ne, ne yapalım diyor. Cezası ne olursun?
Aa.
Televizyon izlemesin, abur cubur yemesin.
Zaten televizyonu kapattım.
Yazın. Tamam, televizyon kapalı.
Yasakladım mı şu an?
Tamam.
Sakız?
Sakızla, sakızla yasak dersen sakızla yasaklarım.
Pizza?
He?
Pizza? Sen pizza çekiyor.
Pide de yasaklarsın, pide de yasak, yasaklarım.
Pide, pizza.
Pizza, pizza da yok.
Ya Aa!
Pizza yiyor.
Hocam sen de yemek yok.
Babası hayatında pizza yememiş, bu pizza yiyecek.
Tabii.
Tövbe estağfurullah.
Hocam sen hiçbir şey yemiyorsun tamam. Ayı bucu, şuradan, yemek, kahvaltı.
Yemiyor ki, abur cubur yemiyor ki. Şeyde de yemiyor. Hepsi sen yiyorsun.
Bütün yemekleri yemiyorsun. Anladım, cezalısın.
Ceza kızım bana veriyor.
Siz, siz uyu.
Kendisi, kendisi kaşığı almış. Bak kaşığı o, o almış.
Siz uyu, uyu, uyu. Yatağa müthiş yap. Böyle.
Ne yapayım?
E, e yap kendine.
Bu tarafa gel, bu tarafa gel. Ee, abi göster.
Ve masal okutayım sana.
Ne yapacağım?
Masal
Masal okuyacakmış sana.
Tamam, masa anlasın bakalım. Gel bu tarafa gel. Ha.
Bu da kopmuş.
Hayata gel abi burada. Abi burada bak.
Neyse.
Ha, ha, anlat.
Bu da bu da birden bir çığlık atıyor sanki ne olmuş?
Bak şimdi kızım bana masal anlatıyor.
Aa, eşim de sinirlendi kuzum kuşum.
Birden ayı ve
Kızım ma masal anlatıyor.
ne çıkmış?
Takipçilerim iyice dinleyin.
Ayı ve küçük bir ayı.
Asel Merve.
Küçük bir şeyler çıkmış. Ayı ve tavşan.
Aa, baban uyudu.
Ondan sonra sincap dedi ki ayı kardeşi
Balığı
Aa, baban horluyor.
uyudu.
Uyudu.
Bebeğim uyudu.
Bebeğin uyuyor mu?
Evet uyuyor bebek.
Kocaman bir bebek. Aha. <laughs> Esra.
<laughs> Bebeğim de.
Asra da babasını uyudu.
Uyu dedim ben sana uyu.
E e e e.
Benim başımı okşar abi.
<laughs> Çança.
Masaj yapacaksın.
Kuşum.
Sen uyumadın ben de.
Nasılsın annem? Çok hasta ya. Ne yapsak? Kuşum. Biraz kucağına alsana ya.
Anne.
Biraz kucağına al ya.
Gel aşkım gel. Gel babaya gel.
Yatarak onu kucağında alacağım. Hem de canlısın.
Sabahtan beri kucağımda ya. Biraz koydum dedim hani vücudu dinlensin ama.
Yatın. Yatın şimdi tıpış yatakta.
Oy aşkım.
Tıpış yatakta yatın.
Annem.
Oy, bir tane.
Yatın.
Babayı
Ya,
Ateşi çok yüksek.
tut.
baba senle birlikte yat.
Babayı sev, babayı sev. Ha babayı sev. Babayı nasıl seviyorsun? Hadi babayı sev.
Bu arada ateşi otuz sekiz gene, biliyor musun?
Ha babayı sev. Ha gel babayı biraz sev. Babayı nasıl seveceksin?
Biraz yoğurt verdim. Onu da çıkardı gene.
Babayı nasıl seveceksin? Ha babayı sev. Aa ben de mi seviyorum? Aa seviyorum. <laughs>
Biraz tekrar muz mu versem acaba? Geç onu da çıkarıyor.
Hayır. Omuzlarla bıçak olacak.
Tamam.
Bebekler kalmayacak.
Ama o hasta ya.
Bebekler kendi hakkını yedi.
Hasta hasta hasta.
Anneciğim hasta ya, hiçbir şey yemiyor.
Hepsi onu da onu.
Hiçbir şey yemiyor.
Adam tabak yapınca bu muz alacak.
Hayır, sizde muz yok.
Adam içeride yap.
Bize pizza aldın değil mi?
Hasta bak.
Aa.
Bize gider pizza aldın.
Aa yap.
Var, var mı ba baş ağrıması, başı ağrıyor. Sen
Ben aşağıda siz uyuyun. Tamam. Hadi uyuyun tıpış yatakta.
Aslında senin cezan
Bak şuna bak bak.
Ben masal okuyorum size.
Ne yapıyorsun? Aslında bu da aynı onun gibi ama. İnşallah o düşmez ya.
Hadi uyu topuz gibi uyu.
Sen biliyorsun.
O düşmesin de. Ha?
Ve ayı ve tırtıl ne
İkisi de düşüyor.
Ee, ben,
yapıyor?
Genelde.
ben bunu da korkuyorum ya.
Aç gördüğünde
Çünkü
Bu da düşerse öbürü devamlı gelir.
tırtıl
Ondan sonra, ondan sonra bu, bu düşecek.
gitmiş, ondan sonra uyu.
Bu da düştü mü çocuk, çocuk iyileşmez. Bir ay, iki ay.
bünyesi de zayıf.
Uyu.
Bünyesi zayıf.
Ay.
Her ateşi kalktığında ateşi diliyor. Bir hafta sonra bir bakıyorsun te tekrar ateş çıkıyor.
O.
Evet. Aslında şu an Esra'ya serum verilmesi gerekiyordu, biliyor musun?
Ondan sonra
Evet ben de diyorum.
Hani e, memlekette bir ara olmuştu ya, serum veriyorduk.
tırtıl gidiyor ve sincap. Uyu. Uyu bakalım.
Dur ben onu alayım biraz kucağıma.
Uyu.
on dakika oldu zaten.
Ondan sonra
Tamam arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
uyusana, ne bekliyor?
Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. En kısa zamanda bize takı şeyleri var.
Ondan sonra da tırtıl git git.
Takı videosunu yapacağız. Yeni bir kamera alacağız. Yeni kamera tanıtımı yapacağız. Ee, bu ay içinde bize bir kamera alacağız.
Ondan sonra tırtıl böyle
O kamera tanıtımı da yapacağız. Bu ayın yirmi, bu ayın otuzunda ya da birinde alacağız.
Evet.
Alacağız. O video, o kameralarla video, videomuza devam edeceğiz.
Yat. Yat dedim sana, yat yat. Git yat.
Hadi görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.
Ay ben de.
Bay bay.